Atan'ı İyi Parti Kütahya Dumlupınar İlçe Belediye Başkan adayımız olarak, Sayın Hüsnü Kaymağı İyi Parti Kütahya EMET İlçe Belediye Başkan adayımız olarak ve Sayın Ertan Kayaalp'i İyi Parti Kütahya Çavdarhisar İlçe Belediye Başkanı adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Harikasınız, sağ olun. Gel. Şimdi şöyle gelsin, siz de tutunun. Hah, gel. Evet, kaldı. Ha? Tabii tabii. Afyon vekili seni istiyorlar.
Ben de Dumlupınar için çok kısa bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Yok. Öyle yapmayız. Evet. Ben konuşma yapamayacağım şu anda. <laughs> Sistem gitti.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sayın Recep Güneş'i İyi Parti Muğla